Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni yaptığım yapılara bakıyoruz. İlk öncelikle bu minik ev. Bu ağacı bile ben yaptım. Bu evi Google'dan bakmadan yaptım. Çünkü Google'daki evler böyle değil. Bunu biliyorum. Google'daki evlerde böyle bir boşluk olmadığını biliyorum. Ev hava alsın istedim. Çünkü havasızdı. Böyle altlarda çiçekleri var. Böyle. Ve içine Allah kırıldı. Görmediniz. Kimse duymadı. Ve bilmiyorum. Ee, burası burayı bozuyordu. Burada iki tane aynamız var böyle. İşte on, onlar var. Burası bahçemize açılıyor. on tane tohum biriktirebildim. Bunları videodan sonra hasat ederim arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Hmm. Sandık. Kır gitsin. Ben buraya girmedim. Ve bu el emeği creeper'ım var. Yani cidden kendim yaptım. Yarım saat sürdü cidden. Bu kadar büyük. Şimdi kri yani o kadar büyük ki içindekilerle beraber. Şimdi Creeper'ımızın içine girelim. Siz hiçbir zaman Creeper'ları böyle tanımadınız. Çünkü tanımak istemediniz. En başta bunlar damar. Böyle yapmaya çalıştığım şeyler. Burası böbrek, mide, ıı, kalp. Böyle yaptım. Şurayı da şöyle şeyler yaptım. Buraya beyin dedim. Buraya göz dedim. Buraya yemek borusu. Çünkü ağızdan şuraya bir yerlere gidiyordu. Hayır, mideye gidiyordu. Oradan da aşağı gidiyordu. Böyle yapmak istedim. Bence Creeper'ım çok efsane oldu. Yani dıştan görünüşte efsane bir güzel. Şöyle bir zoom şey yapayım. Evet.
Oldu. Ama en eğlenceli kısmı ise bu Creeper'ı kopyalamadım. O yüzden şimdi bu Creeper'ı başka bir yere kopyalasam mı, kopyalamasam mı bilmiyorum ama ilk beş aboneye özel burayı patlatacağım. Evet, bu, bundan sonra videolarımda yapıları yapıp patlatacağım. Kaç? Lan kaçamıyorum. Evet, bu tüm dünyamı helak etti. O çok sevdiğim evim de. Ama video için değerdi. Şimdilik bay bay. Like atıp abone olun.